Merhabalar, ismim Lütfiye Usta. 1993 doğumluyum, Orduluyum. Eşimle evlendikten sonra Bafra'da metal işleme tesisinde faaliyetlerde bulunurken daha büyük işlerde adım atabileceğimize inandığımız için TKDK'ya başvurduk. Tesisimin kurulmasında büyük rol oynayan TKDK'mız bize inşaat ve ekipman, makine ekipmanlarında bize %55 bir hibe ve desteğinde bulunmuştu. Samsun Bafra Organize Sanayi Bölgesi'nde bir tesisimizi kurduk. Tesisimiz 10.000 metrekare olup ve 1600 metrekare alanında kapatmış bulunmaktayız. Ve burada metal kapı, yangın kapısı üretimi yapılmaya başlamıştır. Şu an için 14 çalışanımız vardır. Parkurumuz tamamlandığında 80 kişi çalışanımız olacaktır Allah'ın izniyle. Makinelerimizde bizim daha yeni teknolojiye uygun, daha kaliteli ürünler üretebiliyoruz. Buraya taşındıktan sonra tesisimizle ilgili ihracat hedeflerimiz oluştu. İlk etabımızda yaptığımız, ürettiğimiz ürünlerimizi de ilk etapta Cezayir'deki iki paketimizi ulaştırmış bulunmaktayız. Tesisimizin kurumunda Tarım ve Orman Bakanımıza, Samsun İl Koordinatörüne ve TKDK çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Ve ayrıca tesisimizi kurulurken bizlere vesile olan herkese Allah razı olsun.